Bir sözü kimin söylediği çok önemli. Aramızda profesör hocalarım var. Onlardan hepsinden icap ederim. Profesör burada bir cümle söylediği zaman o mutlaka bilimsel ve ilmidir. Sektör bir şey söylüyorsa sektör yaşamıştır ve söylüyordur. İşkembeden amiyane tabirle akmaz. E bu kardeşiniz de ben elli dokuz yaşındayım, üç çocuk babasıyım. Esnaf sanatkar bir ailenin çocuğuyum. Ortaokul yıllarında üç meslekte çıraklık yaptım. Sanat okulu mezunuyum, elektronik öğretmeniyim. Halk eğitimde, çıraklık eğitimde, meslek liselerinde öğretmen, müdür yardımcısı, okul müdürü olarak çalıştım. Öğretmen olmadan bir yıl Türk Kablo Fabrikası'nda üç vardiyalı çalıştım. Hocam niye anlattım bunları? Arkadaşlar ben bunları size raporlardan okumuyorum. kırk yılı geçmiş, otuz dört yılı milli eğitimde, kırk yılı geçmiş iş hayatında Türkiye'de mesleki eğitimin bulunulabilecek her mekanında ve her aşamasında bulunmuş bir kardeşiniz olarak anlatıyorum. Şimdi başka bir şey söyleyeyim de bir farklı bir bakış. Şimdi bu söylediklerimiz çimento olsun, kum olsun, su olsun, birazdan da bunun inşaatını yapalım. Bu söylediklerim mutlaka kulağınızın bir kenarında kalsın. Liselerin istihdam oranı kaç? kırk dokuz nokta dört. Meslek liselerinin bitirdiği zaman istihdam oranı kaç? yüzde altmış. Yani biri yüzde elli, biri yüzde altmış.